Evet, canım ülkemde torbacılar dahi artık diploma dağıtabiliyorlar. O yüzden ben de misafirlerime birer diploma hazırladım.
Buyurun. Buyurun efendim.
Diplomalarını misafirlerime teslim edeceğim. Şimdi buyurun efendim, diplomalarınızı isminize göre alın.
İsimlere göre.
Bizimki de bakıyor ne yiyecek geldi diye. Tatlı mı geldi acaba diye bakıyor.
Evet efendim.
Diplomacı ayağınıza geldi.
Diplomacı geldi hanım.
Çek bana bir ilahi.
Var mı bana?
Sen dur. Sen ayakta şöyle dur.
Açayım mı?
Yok, açma.
Aa, isimler yok. Ha, Pardon.
Var, var. Evet, diplomacı geldi hanım.
Faruk Bey'in diploması.
Alayım.
Faruk Bey buyurun.
He.
Duygularınızı alabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Açayım mı içine?
E tabii ki diploma size ait.
Sonra açarız.
Sonra açacağım.
Ha, sonra tamam.
Kaydedelim içinde yazanları.
Ay bu da benim içinmiş.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun efendim.
Senin diploman da hayırlı olsun. Alkışlayalım.
Semra Hanım hayırlı uğurlu olsun. Başarılarınızın devamını dilerim.
Teşekkür ediyorum efendim.
Yemin ediyorum Allah billahi.
Hadi bakalım.
Diplomam, ay nereyeydi? Ay pardon şuraya. Diplomam benim. Çok teşekkür ediyorum. Saygıyla ediyorum. Durdur, durdur. Efendim şimdi Ege'nin diplomasını veriyorum.
Hadi.
Ege Bey.
Efendim diplomanı.
Diplomanı al Ege'ciğim.
Başarılarınızın devamını dileriz efendim.
Teşekkür ederiz.
Hayat yolunda çok başarılı olun.
Teşekkür ederiz efendim.
İnşallah. Mustafa.
Evet efendim bu da Mustafa Kuzu'nun diploması.
Burası.
Hadi şak şak.
Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Şunu atalım şöyle.
Heyecanlandım.
Evet, ülkemde torbacılar dahi diploma dağıtıyor artık. Ben ev sahibi olarak birer diploma vermesem ayıp olurdu.
Efendim şimdi diplomamızı Dilara Hanım'a teslim etmek üzere davet ediyorum.
Benim vardı ama gerçi.
Olsun.
Fazla diploma göz çıkartmaz.
Fazla diploma evet göz çıkartmaz. 5, 6, 7, 8.
Efendim şimdi Hatice Hanım'ın diploma töreninde ailenin hanımefendisi Hacer Hanım'ı davet ediyoruz. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Gelelim diğer mezunlara.
Bana yok mu? Bana yok mu?
Efendim şimdi ailemize yeni katılan ailemizin neşesi Merve Hanım'ı davet Buyurun efendim.
78. diplomamı aldığım için çok mutluyum efendim. Sizi de 5. kez öptüğüm için çok mutluyum. Saygılar.
Hayırlı uğurlu olsun efendim.
Açabilirsin artık.
Açabiliyor muyuz?
Emre'miz. Efendim, üyelerimizden bir tanesi gelmemiş Emre. Onun için onun adına
Sadece bu varmış.
annesini davet ediyoruz tekrar. Buyurun efendim.
Açmayacağım.
Emre'nin.
Ya açamayacak mı? Ha, tamam okumadık nasıl olsa sen de okuma yazmayı
Şimdilik açılmayacak.
O zaman kızımınkini de alayım da.
biliyorsun. Onu bir şey yapalım.
Efendim tekrar Hacer Hanım'ı davet ediyoruz. Aslında Hacer Hanım'ı değil bu sefer kayınpederi davet ediyoruz.
Ne oluyor ya? Bu bakan gibi dört tane diploması mı oldu ya?
Ahmet Bey. Hümeyra Hanım'ın
Merak de sen al.
Hemen ayağa kalkın beyefendi.
Dayı diplomayı açmak yok.
Efendim Hümeyra Hanım'ın yerine kayınpeder Ahmet Bey'e teslim ediyoruz.
Bir diploma, iki diploma, üç diploma. Diplomalar sınırsız.
Ben bu işi çok sevdim.
Efendim, şimdi ailemizin gözdesi olan damatımız geliyor.
Damat.
Hakan Bey!
Oley!
Çok sağ olun.
Ailemize uyum sağladığınız için teşekkür ederiz. Başarılarınızın devamını dileriz efendim.
Efendim,
Çatlaklar vursun, hoş geldin.
Dinlemeye davet edelim. Efendim bu diplomalarımızı biliyorsunuz kamyon arkasında satanlardan almadık.
Hüseyin.
Dekanımız Hatice Hanım verdi.
Her bu teşekkür ederim.
Okey kurdu akraba diploması.
Güvenli delikanlısı.
Neden bu kağıt?
Sevdiceği ve oğluşu ile mutluluğu yakalayan endamlı akraba diploması.
Alkış.
Sevecen ve teyzem kızına mutluluğu yaşatan akraba diploması.
Alkış. Başla.
Dikenli yollardan geçip mutluluğu arayan kanaatkar akraba.
Ulu gözlü, fedakar, cefakar ve vefakar akraba diploması.
Özgüvenli delikanlı.
Semra teyzeyi.
Annesine hayran,
Semra teyzeyi
Annesine hayran.
kalbi sevgi dolu
Kalbi sevgi dolu.
akraba diploması.
Akraba diploması.
Alkış.
Bir de annesinden tek
Annesinden tekrar okumasını rica ediyoruz.
Bu Ege'nin diploması.
Ege'nin diploması.
Geleceğin özgüvenli delikanlısı, annesine hayran, kalbi sevgi dolu akraba diploması.
Alkış.
Çok güzel.
Görüntüde enişte, duyguda baba, hissettiren akraba diploması.
Alkış. Efendim bana layık görülen güzel dilekler şöyle. Girdiği ortama neşe katan, derleyip toplayan akraba diploması. Çok teşekkür ederim.
Her annenin sahip olmak istediği erkek çocuğu ünvanını hak eden akraba diploması. Teşekkür ederim.
Hümeyra kızımın diploması. Kocasına aşık, özgür ruhlu akraba diploması.
Mustafa Emre'nin içinde gram fenalık taşımayan artık bir ev reisi olan akraba diploması.
Mustafa Emre'nin. Hatice Hanım, bizlere böyle güzel duygu yaşattığınız için günümüz diplomasına uygun bir jenerik oldu. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bizimki asil gerçek bir diploma. Kamyon arkasında hazırlanmayan, satılmayan bir gönül bağı diploması verdi bize. Çok çok teşekkür ediyoruz ve duygularınızı öğrenmek istiyoruz.
Şimdi şöyle, günümüz koşullarında artık torbacıların dahi diploma verdiği bir dünyada ya da Türkiye'de benim de akrabalarıma birer diploma vermezsem içimden geçenlerle alakalı rahat edemezdim. O yüzden ben de akrabalarıma birer diploma sunmak istedim.
Sevgilerinizi sundunuz.
Tabii, sevgilerimi katarak ve onlara olan duygularımı katarak.
Kalben Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ediyorum.
Çok güzel, güzel günümüze uygun bir şey oldu. Harikasınız. Ellerinize sağlık, duygularınıza sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok güzel olmuş.
Güzel ince bir düşünce olmuş, hoş olmuş değil mi?
Evet, gerçekten.